Ay elim.
Başladın mı? Evet, balkonumuzda yetiştirdiğimiz soğanımız. Bunu aşılama yapacağız. Kökünden söküp çıkarırsak bu bitmez. Böyle olmaz. Bunu şurasından, eğilen yerinden, bükülen yerinden bıçağın ucuyla şöyle yavaş yavaş kazıyıp böyle keseceğiz. Ondan sonra burayı kazıdıktan sonra şuradan az çamur alacak. Şöyle çamuru şuraya sıvadıktan sonra şöyle çamur kurumaması için naylon oraya dolayacağız. Naylonu da şöyle şuradan alalım hemen. Naylonumuzu da videodan önce hazırlamadıydık. Şöyle şuraya şöylece iyice dolayacak. Çamur kurumaması gerekiyor. Buradan çamurlu yerden bu kök salacak. Kök saldıktan sonra buraya soğanı geri bir daha dikip yeşilini yiyebiliriz. Şöylece de burası devrilmemesi için tekrardan şuraya bir yere bağlayabiliriz onu sağlamca, sıkıca. Şöylece. Ondan sonra soğanımız on beş yirmi gün bekleyecek.